Şimdi insanın en büyük derdi kendi bağımlı yanını sevmemek. Ve bu tüm insanlarda böyle. Çünkü insan bağ kurmak isteği olan bir canlı. Ördek bile annesinin peşinden gidiyor. Yeni doğan kedi annesinin memesini arıyor. Yani canlılar böyle. En azından bu dünyada böyle. Yılan bile yavrusunun hani şeyini kırıyor, yumurtasını kırıyor dışarı çıksın diye. Yani en soğukkanlı canlılar bile aslında bağ kuruyor. Ve işte kuşlar, sürüngenler, onlar da çiftleşiyor, onlar da bağ kuruyor. Hayat bu şekilde idame oluyor. Dolayısıyla bilinçaltı kökünde tüm canlıların bilinç dışından çektiği, artık nedendir bilinmez, 350 bin yıllık insanlık tarihinde de bu böyle. Varoluş savaşı, var olmak için uğraşan bir mekanizma, ilk önceliği bağ kurmak olarak anlıyor. İşte bağ kurmak hayatta kalmak için en en önemli şey. Çünkü bebekken de bebek annesiyle bir bağ kurmak zorundaydı ki o sütü annesinden alabilsin ve annesi onunla ilgilenirse ancak hayatta kalabilecekti. Dolayısıyla böyle kodluyoruz. Ve ömrümüzün geri kalanında özellikle 5 yaşından sonra kişilik temellenmeye başlıyor. Negatif kök inançlar oturmaya başlıyor. Ve insan bu sefer bağ kuran tarafıyla bir türlü barışamayan bir yere doğru geçmeye başlıyor. Yani hani benim bu kadar ihtiyaçlı olduğum kimse tarafından anlaşılmasın. Çünkü anlaşılırsa beni beğenmezler. Yani kendi bağ kurma ihtiyacına kötü gibi bir yerden bakıyor insan. Oysa ki bu her insanda olan bir yan ve bu çok normal. Şimdi bağımlılık dediğimiz şey aslında insanın bağ kurma ihtiyacını reddetmeye çalışması. Ve bunu tüm insanlar yapıyor. İster kaçıngan olsun, ister kaygılı olsun. Yani ister çok yakın bağ kurmak istiyorum ama sevgilim beni arasın sorsun, ne olur beni arasın sorsun, ben de onun peşine düşeyim diyen bir tarafı ağırlıklı çalışan insan olsun. İster ay beni aramasın, üstüme çok düşmesin, beni bir kendi halime bıraksın. Ay ben bir rahat olayım, tek başına olayım, çok fazla üstüme üstüme geliyor insan. Özellikle çıktığım insan, beraber olduğum insan, partnerim benim üstüme çok varıyor diyen insanlar da, yani kaçınganlar da, onlar da derin bir bağ kurma eksikliği hissediyorlar. Sadece onlar duygularıyla bu kadar net bağlantıda olmadıkları için bu ihtiyacı yer yer hissediyorlar.
Kaygılı yapılar bu ihtiyaçlarını göz ardı etmeyip benim böyle bir ihtiyacım var, nasıl doyuracağım, en iyisi insanlara daha yaranmacı davranayım, biraz daha suyuna gideyim, herkesin peşine düşeyim, arayayım sorayım diye savunma mekanizmaları çalıştırıyorlar ve bir müddet sonra hatta yaş geçtikten de iyicene sonra kendi bu bağımlı taraflarından kendileri illallah ediyorlar. Ama bir de kaçınganlar var. Onlar duygusal ihtiyaçlarını bu kadar göz önünde bakmak istemiyorlar. Kaçıngan demek duygularına bakmaktan kaçınan anlamındadır zaten. Dolayısıyla o duygularla yüzleşmemek için bir takım bastırma, savunma mekanizmaları uyguluyorlar kendilerine ve duygulardan kaçmak için başka tip şeyler yapıyorlar. Zihnin eril tarafına kaçıyorlar. Şimdi kaygılı yapılar bir tık sevginin içinde durabiliyorlar. Ama orada da koşullu duruyorlar. Yani kendilerini koşullu duruyoruz zannediyorlar. Yani illa karşıya bir şey vermem lazım, illa bir şey yapmam lazım, illa ben bir yaranmacı bir davranışta bulunmalıyım veya bir çaba sarf etmeliyim ki sevileyim. Kaçıngan yapılarda da bu var. Ama kaçıngan yapıda bir de şu var. Ya ben ne yaparsam yapayım benim kendi halimi görürse, tanırsa beni sevmeyecek. O yüzden ben gerçekte böyle hassasiyeti olan, o kadar güçlü olmayan minnoş bir tarafım var. O minnoş ve aciz ve yeterli hissetmeyen tarafımı ne pahasına olursa olsun saklamalıyım. Duyguları en başta saklamalıyım deyip kaçıngan insanlar da duygularını saklıyor. Kaygılılar da duygularını masaya atıp bak ben ne kadar hissiyatlıyım deyip gözünün önüne sokuyor olabiliyor. Burada anlamamız gereken şey şu, literatür bu şekilde ayırıyor. Yani bir taraf kaygılı kaygılı, bir taraf kaygılı kaçıngan, bir de karışık model var. Hem kaygılı tarafı olan hem kaçıngan kaygılı tarafı olan. Yani hepsi kaygılı bağlanıyor bu insanların ve %98 insan ister kaçıngan olsun, ister kaygılı olsun, ister kaçıngan kaygılı olsun, tamamı, hepsi bu %98 insanın yeryüzündeki 8 milyardan kaygılı bağlanıyor. Herkesin kökende bir bağımlılığı var. Ve bu bağımlılığı reddetmekten, baskılamaktan, o bağımlı tarafına utanmaktan vazgeçen ve o tarafı da aa normalmiş bu canım deyip sarılan %2 güvenli bağ kuruyor. İşte burada bakış açısı çok önemli. Çünkü insan hep kendi bağımlı yanını Kötü görüyor. Kaygılılar da kötü görüyor, kaçınganlar da kötü görüyor, kaygılı kaçınganlar da kötü görüyor ve özellikle kendine çok narsist bir aşk acısı çekiyor. Niye? Çünkü kendi içindeki bağımlı tarafa tam olarak o narsistin hem kendi içindeki hem de kendisine davrandığı gibi davranıyor. Yani o narsist sana tam olarak senin kendi içindeki minnoş bağımlı tarafa 12 yaşındaki, 8 yaşındaki anne anne ne olur benimle ilgilen demek isteyen, 5 yaşındaki ne olur benimle ilgilenin demek isteyen o tatlı tarafına nasıl sen davranıyorsan işte o narsist de sana öyle davranıyor. O yüzden hayatına o narsisti çekiyorsun ayrıca. Şimdi içimizdeki çocuğu sevmek, ama neresinden seveyim Zeynep? Neresinden seveceğim biliyor musun? Bir bağımlı tarafından seveceğim. Bağımlı ve böyle bağ kurmaya ihtiyacı olan, böyle needy, ihtiyaç sahibi olan tarafından sevmen gerekiyor. Yani tarafını sevmen gerekiyor. Bir de böyle bana haksızlık edildi, ben dayak yedim, ben şiddete uğradım, ben susturuldum, benimle ilgilenmediler diyen, isyan eden bir çocuk tarafından bakman gerekiyor ve o çocuğu da sevmen gerekiyor. O çocuğu da baskı altında tutmaman gerekiyor. Öbür işte böyle çok iyiyim ben, ne olur iyi çocuk olayım diyen iyi çocuk tarafını da sarıp sarmalaman ve bu çok normal, senin bağımlılığın her insanda var demek gerekiyor. Yani iyi çocuk da kötü çocuk da hepimizin içinde var. Ve sen bu tarafları sevmeden gerçekten kendinle bir huzurlu bir noktaya gelip de güzel bir ilişki kendine çekmene de imkan olmaz. Hayatın içinde huzuru da bu çocukları rahat bırakarak ve artık üstlerine varmayarak sağlıyoruz. Yani hayatın huzuru senin içindeki 5, 10, 15, 20 yaşındaki çocukların, gençlerin, ergenlerin kabul edilmiş olmalarından ve sevgiyle kabul edilmiş ve acıları anlaşılmış ve bütün acılarına sarılınmış, bütün acıları pışpışlanmış ve her şekilde bağımlılıkları da isyanları da kabul görmüş olmalarından geliyor o huzur insana diyelim. Ve ilişkileri etkileyen kabulsüzlükler de var tabii ki insanda. Yani ilişkilerin iyi yürümesine engel olan kendini kabul etmemeler. İşte bunları düzenlemek için, bunlara daha daha derinden bakmak için herkesin kullandığı savunma mekanizmalarından Nereden kendini sevmediği çıkıyor ortaya. Bunlar da konuşarak anlaşılıyor tabii ki. Yani ben herkesinkini tek tek buradan anlatamam ama bir workshop yaparak insanları 15 dakika 15 dakika dinleyerek ve bunlar üzerinde herkes birbiri üzerinden de kendi mekanizmalarını görüyor. Yani şimdi sen kendi yaramaz çocuğunu çok bastırmışsın diyelim. Öbürü kötü çocuğunu çok bastırmış diyelim. Öbürü iyi çocuğunu aman o iyi çocuğu kullanırlar diye hiç ortaya çıkarmıyor diyelim. Ama işte bir workshop düzenlememizin sebebi asıl budur. Birinin iyi çocuğu çok ortada geziyordur, öbürünün kötü çocuğu çok ortada geziyordur. Aa dersin aynı insanız ve oradan onu kabulle geçerken kendini de geçersin gibi şeyler. Ve tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Herkesin bağımlı bir yanı vardır. Ve herkes bu bağımlı yanıyla barıştığı zaman güvenli bağ kurabilir. Yani güvenli bağ kuran tanıdığım bütün kadınların bağımlılığını ultra rahat bir şekilde kabullenen partnerleri var. Buradan anlayın zaten herkesin ne kadar bağımlı bir temelde bir yapısı olduğunu. Sadece bir seviyeden sonra artık bundan utanmıyor insan. Bağ kuramamanın vermiş olduğu bende bir eksiklik var hissinden artık feragat etmiş oluyor ve diyor ki evet ben insanım ve ben tabii ki başka bir insanla yakın derin bağ kurmak istiyorum. Ve bu yakın derin bağ kurmakla aramdaki engellere rağmen yine de çabalayacağım deyip adım atmaya başlıyor ve utancın üstüne çıktıkça rahatlıyor. Ve tabii ki insanın içindeki bu bağımlı yanı güzelce sarıp sarmalaması ve güzelce sevmeyi öğrenmesi gerekiyor. İşte biz de ilişkiler atölyemizde bunu yapacağız. Kendi bağ kurmakla aramıza giren parçalarımızı keşfedip onları seveceğiz, sarılacağız. Onları öyle bir yerden seveceğiz ki işte oradan seversek tamam kendimi kabul edeceğim gibi kabul etmediğimiz parçalarımızı göremiyoruz. Yoksa bu kadar kişisel gelişimle ilgilenen insan ya ben nereden seveceğim kendimi, dur ben nereden seveyim kendimi, buradan seveceksin işte. O parçaları bulmak anlıyorum kolay olmuyor, işte üstünde konuşmak gerekiyor.